Merhabalar tatlı güzel ruhlar. Nasılsınız? Umuyorum keyfiniz yerindedir. Tarot Prensesi karşınızda. Bugün böyle aklımdaki kişi açılımı gibi bir şey yapmak istiyorum. Birazcık detaylı girmek istiyorum. Sevgili Seval istemişti bu açılımı ve birçok kişiye de hitap edebileceğini düşündüğüm için hemen yapmak istedim. Umuyorum ki sizin için güzel bir açılım olacak, yararlı olacağına inanıyorum. Tabii ki de kolektif açılım olduğunu unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Birebir yorumlama istiyorsanız özel danışmanlık her zaman için daha nokta atışıdır. Ama özel danışmanlık alamayanlar da burada yarar görecektir diye düşünüyorum. Evet. Şöyle bir açalım, sonra yine kart açmaya ben devam etmek istiyorum. Öncelikle şuna bakmak istedim. Bu kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Yani şu anda tabii ki de net bir kişiye odaklanmanız gerekiyor. Ki ben aklımdaki kişi açılımı dediğim anda bunu artık birçok kişi biliyor ve birçok kişinin zaten aklında tek bir kişi var. Orası da ayrı. Bu kişiyi düşünmüşsünüzdür. Yani burada bu kişinin sizinle ilgili düşüncelerine baktığımda öncelikle bakın şu güneş kartı böyle bir öne çıkıyor benim için. Diyor ki benim gerçekten böyle dünyamı aydınlatan bir kişisin. Ve beni ısıtan bir yanın var. Senin enerjin beni ısıtıyor diyor. Ve bununla birlikte gerçekten çok böyle güvenilir birisin. Sana güvenebileceğimi biliyorum, sana inanabileceğimi biliyorum. Hatta seninle uzun bir ilişki bile yaşayabileceğimi biliyorum. Eğer bir şeyleri ciddiyete götürmek istersem bu kişi sen olacaksın. Ya da belki zaten bazılarınız için bu böyle, belki gerçekten de ciddi bir yoldasınız. Yani şu açıdan da söylemek istiyorum. Evlenebileceği bir kişi olarak da bakıyor size aslında. Bu ne demek? %100 bir şekilde sizinle evlenmek istiyor demek mi? Aslında şöyle söyleyebilirim. Eğer evlenmeye karar verirsem, eğer ciddi bir ilişki yaşamaya karar verirsem bu kişi benim için sensin diyebilecek birisi bu kişi. Ama ilişkinizde belli ki bir takım gecikmeler yaşanıyor. Bu gecikmeler biraz da aslında böyle şey gibi, duraksamalar gibi bunları düşündüğünü görüyorum. Sizi düşündüğü zaman, ilişkinizi düşündüğü zaman evet çok güzel şeyler düşünüyor, size güvenebileceğini, sizin gerçekten böyle kendi içinizde de kendi yaşamınızda da ondan ayrı olarak da çok takdir edilesi yönleriniz olduğunu ve onu enerjinizle ısıttığınızı, enerjinizle beslediğinizi söylüyor bu kişi. Ama diyor ki yani bizim nedense ilişkimizde hep böyle bir duraksamalar oldu. Hep bir böyle gecikmeler oldu. Biraz da aslında işaretlere bakan bir kişi ise bu kişi, bu düşündüğünüz, aklınızda, kalbinizde olan kişi. Şöyle düşünüyor olabilir. Yani ben bu kişiye çekiliyorum ya da ben bu kişiye değer veriyorum ama hani bir şeyler sürekli ters gidiyor. Ya da yapmak istediğimiz şeyler olmuyor. Ben bir şeyler yapmak istiyorum, olmuyor. Bir takım engeller çıkıyor, bir takım gecikmeler yaşanıyor. Hani bunlar acaba bir işaret mi diye de düşünüyor olabilir kendisi. Çünkü bu gecikmeleri burada kartlardan direkt olarak da gördüm arkadaşlar. Çok kart düştü, almayacağım o yüzden. Peki yani hem aslında şu anda mevcut ilişkinize yönelik hem de şu anda niyetinin, planının ne olduğuna yönelik ona soru sormak istiyorum. Evet. Bir takım yüzleşmemiz gereken konular var diyor. Bir takım böyle ortaya koymamız gereken konular var. Belki de böyle çok konuşulmamış, çok gün yüzüne çıkmamış, yüzleşilmemiş bazı durumlarınız olabilir. Bunlarla ilgili hem bir kendisine sanki açıklama isteği hem de size sormak istediği şeyler de olabilir bu arada. Çünkü yüzleşmek, yani yüzleşmek aslında iki taraflı olan bir şey. Tek taraflı olan bir şey olmadığı için hem ondan yana hem sizden yana böyle ortaya koyulması gereken şeyler var diye düşündüğünü görüyorum. Bu ne olabilir? Bakın, bir kısmınız için bunlar duygular olabilir. Yani duygularınızı çok net göstermediyseniz bu kişiye, o da size belki şu ana kadar çok net göstermedi. Biraz da şu duruma girebiliyor bazen flörtler, ilişkiler. Yani hep karşıdan adım bekleniyor. Karşıdaki kişi de karşıdan adım bekliyor. Belki böyle bir şey de yaşanmış olabilir. Ama daha ileri boyuttaysa ilişkiniz yine farklı konularla ilgili bir takım yüzleşmeler yaşanılması gerekiyor olabilir. Orada da mesela neyi düşünüyorum? Daha böyle halı altına süpürülmüş konular, kapatılmış konular ama aslında hala içten içe aklınızı meşgul eden konularla ilgili bir böyle yüzleşilmeye ve Bir şeylerin netleşmesine ihtiyaç var diyor burada sevdiğiniz kişi. Ama görüyor musunuz? Yani diyor ki benim inancım var. Yani güzel bir şeylerin olacağına inanıyorum. İyi düşünelim, iyi olsun. İyi bekleyelim, iyi çağıralım. Ve ilişkimizle ilgili ben diyor güzel zamanlarımıza odaklanıyorum. Mutlu zamanlarımıza odaklanıyorum. Yani kutlama yaptığımız, güldüğümüz, eğlendiğimiz, güzel vakit geçirdiğimiz zamanları özlüyorum. Onları düşünüyorum ve tekrardan onları yaşamak istiyorum diyor. Hatta seninle sadece güzel şeyler yaşamak istiyorum. Niyetimde sadece güzel zamanlar, güzel anılar biriktirmek var dediğini söyleyebiliriz burada. Seninle gezmek istiyorum, seninle seyahatler etmek istiyorum ve gerçekten her şeyi seninle deneyimlemek istiyorum. Benim tamamıyla böyle etrafımı çevreleyen şey sen ol istiyorum. Ben senin hayatının merkezinde olmak istiyorum. Sen de benim hayatım ol, dünyam ol istiyorum diyor adeta yani. <laughs> Ben burayı bu şekilde yorumladım. Çok da böyle romantik düşünceleri olan birisi. Fakat şurayı unutmayın ya, burada bir yüzleşme isteği var. Hani ilişkinin henüz başlarındaysanız bile orada diyor ki bu kartı <laughs> bir alayım çünkü onu gördüm, onu almam lazım. İlişkinizin başındaysanız diyor ki önce bir duygularımızı birbirimize ifade etmemiz lazım. Duygularımızı birbirimize bir itiraf etmemiz lazım. Onun sonrasında güzel bir şeyler zaten akışında olacak. Ya da dediğim gibi ilişkiniz zaten bir böyle yol aldıysa ve bir şeyler yaşandıysa, yaşanıyorsa orada da ortaya dökülmesi gereken, açıklanması gereken şeyler var. Onların sonrasında hani önce bir o aklımızdaki soru işaretlerini giderelim. O buğulu, sisli ortamı bir temizleyelim, bir netleşsin görüşümüz. Ondan sonra sadece güzel şeyler yaşamak var. Yani benim niyetim de seni kullanıp atmak yok, seni yedekte tutmak yok. Sen gerçekten benim için odağımdasın yani. Odağım sensin diyor burada. Önemli bir mesaj. Peki, biraz da şuna bakmak istiyorum aslında. İlişkiniz yakın gelecekte hem nasıl olabilir diye bakmak istiyorum. Hem de bu kişi size yakın gelecekte nasıl davranabilir? Bunlara bakalım. Yani bir adım bekliyorsanız, bir şekilde ondan bir itiraf bekliyorsanız bunları görebilir misiniz? Yakın gelecekte neler olabilir? Hadi bakalım. Oo, sevmedim bu kartı, geri kapatayım. Ama bu kartın gelmesi gerekiyor demiştim size. Yani gördüm, onu almam lazım dedim. Bunun ardında bir anlam mutlaka var. Diğer kartları da bir açalım.
Burada da nasıl çıkmış? Burada da sanki hani şu ikinci sıradaki gibi aslında. Önce bir uyarı var. Sonrasında biraz daha güzel, biraz daha değil bayağı güzel şeyler var aslında. Öncelikle birazcık eğer şuradaki yüzleşmeyi yapamazsanız kendinizi böyle bir kıstırılmış gibi, kapatılmış gibi, sınırlandırılmış gibi hissedebilirsiniz. O yüzden birbirinize mümkün olduğunca dürüst davranmanız gerektiğini ben görüyorum. Şu anda da yakın gelecekte de bu böyle. Ve dürüst davrandığınız müddetçe biraz da o zihinsel olarak kendinize koyduğunuz engelleri, yani aslında orada o engeller yok ama siz mental olarak kendinizi bir şekilde sıkıştırıyorsunuz, kapatıyorsunuz. İlişkinizle ilgili, yani çok bireysel olarak değil ama birazcık böyle ilişkinize yönelik. Belki diğer konularda çok daha rahatsınız ama bu kişiyle olan ilişkinizde biraz daha sıkışık olabilirsiniz. Öyle hissediyor olabilirsiniz kendinizi ve bu kişi de birazcık aslında biraz daha onun enerjisi olarak görüyorum bunu. Orada aşılması gereken ama aşılabilecek bir takım durumlar var. Biraz daha böyle fiziksel olarak bir araya gelebilirsiniz. Birbirinize karşı daha fazla istek duyabilirsiniz. Daha fazla birbirinizle vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Ve duygularınızı biraz daha sorgulayabilirsiniz. Yani özellikle süregelen bir ilişkiniz var ise şu ana kadar hep bu kişiyle ilgili duygularınızı, evet bu kişiyle ilgili duygularım şudur deyip kabul ettiniz ve şu ana kadar hiç sorgulamadınız, o şekilde gidiyorsunuz mesela. Bir sorgulayabilirsiniz. Ya değişti mi benim hislerim? Yani önceden aşıktım ama şu anda bir böyle bağımlılığa mı döndü? Daha farklı bir şeye mi döndü? Hani örnek olarak söylüyorum bunları. Bu tarz birazcık böyle sorgulama yapabilirsiniz. Ve bazılarınız şunu da fark edebilir arkadaşlar. Bu ilişkide birazcık da biz kendi içimizde bir şeyleri yaşıyoruz. Yani birbirimize çok yansıtmıyoruz bazı şeyleri. Ama aslında yansıtsak olumlu şeyleri belki de çok daha güzel şeyler yaşayacağız diyebilirsiniz. Ama bu önümüzdeki süreç sizin için bir geçiş dönemi olacak diye görüyorum. Bu kişiden beklediğiniz adımlar var ise, yani çok fazla kendisi gözü kapalı bir şekilde sizin ne şekilde olduğunuzu, ne düşündüğünüzü umursamadan bir adım atabilecek bir kişi değil. Sizin gözünüzün içine bakıyor. Sizin hareketlerinize bakıyor. Ve sizi çok iyi aslında tartmaya çalışıyor bu kişi. Ona göre hareket etmeye çalışıyor. Dolayısıyla Burada sizin de ona ne yansıttığınız çok önemli. Yani onu istiyorsanız istediğinizi belli edebilirsiniz. Tabii bu hani ilişkinizin hangi aşamada olduğuna göre de değişebilir. Çok zaten birbirinize yakınsanız ve ilişkiniz devam ediyorsa bunu direkt olarak da dile getirebilirsiniz. Ama biraz daha böyle platonik gibiyseniz ya da daha böyle flört başlangıcıysanız ya da ayrıysanız bunu biraz daha işaretlerle, hareketlerle, üstü kapalı bir şekilde de belli edebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi bu kişi sizin gözünüzün içine bakıyor ve bakacak. Orada da hareketlerini ona göre ayarlamak isteyecek. Ve burada yaşadıklarınız, yaşamakta olduğunuz şeyler, yaşayacağınız yakın gelecek enerjileri için biraz böyle geçiş dönemi sizin için bir şeyleri sorgulayarak geçebilir. Ve bunu partneriniz de yapabilir bu arada. Sadece siz değil. Burada hemen alarma geçmemenizi ben önerebilirim. Yani biraz daha sakin olabilir. Bazen insanlar her şeyi sorguluyor. Bazen varlığımızı sorguluyoruz yani. O yüzden bunlar normal şeylerdir. Böyle bir şey yaşıyor diye hemen beni sevmiyor deyip kestirip atmayın. Çünkü burada dediğim gibi bir geçiş dönemi. Bakın geçiş dönemi. Geçiş dönemi nedir? Sizi alır başka bir yere götürür. O gittiğiniz süreç geçiş dönemidir. Siz buradan başka bir yere gideceksiniz diyor burada kartlar. Bu geçiş döneminde nasıl davrandığınız, bu geçiş dönemini nasıl aslında kontrol ettiğiniz önemli olacak günün sonunda. Aa, çok güzel. Ya şunu düşündüm. Tek bir kart çektim ve şunu düşündüm. Yani burada evet bir geçiş dönemi çıkmış ama son kart olarak çıkmış. Yani hani bunu neyin geçiş dönemi? Nereye götürecek bu geçiş dönemi sizi? Kupa Kralı geldi. Onun duygularını, o derin duygularını daha çok ortaya çıkaracağı, daha çok size göstereceği bir yere doğru götürecek sizi diyor kartlar arkadaşlar. Ve bu da yani az önce söylediklerimi biraz da aslında teyitler bir şekilde çıktı bu kartlar böyle arka arkaya. Bu süreçte yapılan şeylerde hemen alarma geçmeyin demiştim. Ve birazcık karşıdaki kişinin de kendi içinde bir şeyleri sorgulayıp doğruya varacağına inanın. Burada ne demişti o? İnanıyorum. Güzel şeyler olacak, inanıyorum. O yüzden karşı taraf biraz daha aslında şunu bekliyor. Eğer böyle küs olduğunuz, ayrı olduğunuz biri için dinliyorsanız, özellikle sizler için söyleyeyim.
Güzel şeylerin tekrardan yaşanabileceğini görmek istiyor. Biraz daha böyle güzel deneyimler görmek istiyor. Güzel şeyler yaşamak istiyor. Çok fazla problemleri olan çiftler için şunu söyleyebilirim. Evet, problemler çözülmeli. Karşı taraf da böyle düşünüyor. Ama sürekli negatif yükleme, sürekli negatif yükleme. Her konuşmanızda, her sohbetinizde, her mesajlaşmanızda sürekli negatif şeylerden bahsederseniz birbirinizden uzaklaşmanız kaçınılmaz. Yani siz de artık ondan uzaklaşırsınız. Çünkü o kişi artık size stres veren bir kişidir. Siz de aynı şekilde onun gözünden aynı noktaya, aynı görüntüye sahip olabilirsiniz. Aynı hisse sahip olabilirsiniz. Dolayısıyla biraz burada böyle hafif enerjiler, belki geçmişteki şu anda hani çok büyük problemi olanlar için söyleyeyim. Şu anda çok pozitif noktalara odaklanmak zor olabilir ya da pozitif bir şey yaşamak zor olabilir. Ne yapabilirsiniz? Geçmişte yaşadığınız güzel anılarınızı birbirinize hatırlatabilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız güzel anılarda çekilmiş fotoğraflarınızı birbirinize gönderebilirsiniz. Bu şekilde birbirinize hatırlatabilirsiniz. Yani o aslında bir şeylerin nasıl başladığı, o başlangıçtaki hisler, o ilişkilerin yürümesi için çok önemli noktalardır. Ve bazen insanların onu hatırlaması bir şeylerin bitişine engel olabilir. Bir şansa daha yol açabilir, kapı açabilir. Ve ben de burada birazcık buna ihtiyaç olduğunu hissettiğim için bunu söylemek istedim. Peki şu anda bu kişi size ne söylemek isterdi? Biraz da konuşturma destemden yardım almak istiyorum. Yani onun şu anda zihninde, aklında neler var? Belki burada gördüğümüz şeyler direkt onaylanabilir kartlarda ama farklı şeyler de çıkabilir. Bakalım neler göreceğiz. Bu arada ben burada Kupa Kralı dedim ya, hani bunu izleyen erkek izleyiciler için söyleyeyim mesela. Yani bu aslında cinsiyet olarak yorumlamıyorum bunu. Bu kart çok yoğun duyguların kartı ve hani bunlar gün yüzüne çıkacak. Bu derin duygular gün yüzüne çıkacak olarak yorumladım. Beni izleyen herkesin kadın olmadığını biliyorum. Cinsiyetli yorum yapmıyorum. Dolayısıyla zaten tarotta da cinsiyet yoktur arkadaşlar. Tarot fal değildir, enerji ve bilinçaltı okumasıdır. Bu bilgiyi de geçeyim. Çok yeterince söylemiyorum galiba bu bilgiyi. Evet. Şuraya koyalım bir tane. Bir tane daha.
Evet. Ben de merak ediyorum neler gelecek acaba? Beni dinlemeden yargılamandan korkuyorum demiş. Şimdi bu kart çok önemliydi biliyor musunuz? Şu kart çok önemliydi. Çok üstüne durdum biliyorum ama bir sebebi mutlaka var. Burada demiştim ki size onun da açıklamak istediği bir şeyler olabilir. Sizin de açıklamanızı istediği bir şeyler olabilir ki bence ikisi de. Ama onun tarafından diyor ki beni dinlemeden yargılamandan korkuyorum. Yani bu yüzleşmeyi istiyorum ama ya beni hani gerçekten anlamadan yargılarsan, dinlemeden yargılarsan, belki de bu yaşanmış da olabilir bu arada aranızda. Yani bir takım yanlış anlaşılmalardan dolayı bu noktaya da gelmiş olabilirsiniz. Yani beni bir dinle, bir kendimi açıklayayım diyor burada. Böyle bir isteği var kendisinin. Kolay yönlendirildim ve gerçekleri doğru dürüst göremedim dedi. Demek ki çevresindeki bir takım kişiler tarafından bir tık böyle manipüle edilmiş, yönlendirilmiş ve gerçekleri birazcık kendi gözünde saptırmış. Bundan bahsediyor. Üçüncü kişilerle ilgili probleminiz varsa özellikle bu sizin için önemli bir nokta olarak geldi. Gerçekleri doğru dürüst göremedim demesi de aslında şunu belirtiyor. Ya burada 52-53 arka arkaya gelmiş. Yani şu anda gerçekleri artık görüyorum diyor. Evet, o zaman görmüyordum ama şu anda görüyorum. Şu anda farkındayım diyor. Aa, ikiz alevim, aşkım dedi. Bu kartı ilk defa çekiyorum biliyor musunuz? Bu desteği ne zamandır kullanıyorum? Bu kart ilk defa geldi arkadaşlar. Bazen olur, bazen böyle destelerde hep aynı kart gelip durur. Bazen de bazı kartlar hiç yüzünü göstermez. Bugün bu kart yüzünü gösterdiyse burada özel bir enerji var diye hissediyorum. Tabii ki de şöyle ikiz alevler üzerine yani birçok şey söylenebilir. Birçok onların da hani kendi içinde böyle problemleri var. İkiz alev demek illa ki çok çok pozitif ve sizi çok iyi hissettirecek bir şey değil. Bazen zorlukları da oluyor o ilişkin içerisindeki problemler. Gerçekten ikiz alevseniz hani bir taraf uyanmamış oluyor vesaire vesaire. Onun için de farklı noktalar var. Ama bu kart için en azından hani kolektif için şunu söyleyebilirim.
Sizinle bir şekilde kadersel bir bağ bu kişi arasında hissediyor ve size aşkım diyor. Yani onun için onun aşkısınız ki zaten hani ilk olarak sizinle ilgili düşüncesine baktığımda çok olumlu bir nokta görmüştüm. Ha bu arada mesela bir tık böyle sorunlar, problemler yaşandığını da görmüştük. Yani bir takım gecikmeler oluyor demiştik, bir takım engeller çıkıyor ilişkinizde demiştik. Biraz yorulmuşsunuz ilişki içerisinde. Ama ben partnerinizin pes etmediğini görüyorum. Bu da çok güzel bir haber. Çünkü şu anda özellikle günümüzdeki ilişkilerde genelde çok kestirip atılıyor bir şeyler. Ve bundan dolayı ciddi ilişkiler, uzun ilişkiler çok zor oluyor. Ya böyle bir taraftan bir tarafın artık hani bütün ipleri karşıya verdiğini görüyoruz. Ya da artık ben yapamayacağım deyip ilişkiden çekildiklerini görüyoruz. Ama burada biraz böyle karşılıklı çaba var ve olacak gibi de gördüm. O aramızdaki mesafe onu öldürüyormuş. Ya bu mesafeye dayanamıyorum, bu mesafeye katlanamıyorum diyor. Ve bu mesafe beni üzüyor diyor. Yani birçoğunuzun zaten arasının belki de iyi olmaması, hani ay konuşamadım. Aslında küs olanlar, ayrı olanlar, iletişimsiz olanlar için bu geliyor. Aramızdaki mesafe kartı geliyor. Bir de tabii uzak mesafe ilişkisi yaşayanlar için de bu geliyor olabilir. Ama yakın gelecekte ne görmüştüm? Ben biraz daha böyle fiziksel olarak yaklaşacağınızı, fiziksel olarak daha yan yana vakit geçirme potansiyelinizin yüksek olduğunu görüyorum kartlarda. Eğer bir uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsanız burada önümüzdeki süreçte bir buluşmanız, görüşmeniz de gerçekleşebilir. Böyle de bir sanki müjde veriyor kartlar. Ve hatta bunun ardından da yani duygusal olarak o geçiş dönemini atlatıp daha yoğun o duyguların hissedildiği sürece girebilirsiniz gibi gözüküyor. Evet. Şöyle bir toparlayacak olursam bu kişi size bir şeyleri açıklamak istiyor diyebilirim. Yani size söylemek istediği bir şey var, anlatmak istediği bir şey var, size sormak istediği bir şeyler de var. Ve sizi bırakmak istemiyor. Ortada ne varsa bunu çözmek istiyor. Eğer henüz bir şeyler başlamadıysa başlatmak istiyor. Yani duygularını anlatıp, duygularını itiraf edip başlatmak istiyor diyebilirim. Bakın sizinle ilgili planları ne dediğimde bir dünya kartı geldi. Sizinle seyahatler etmek istiyor bu kişi. Sizinle gezmek, tozmak istiyor. Hatta şunu söylemiştim. Orayı kaçırdıysanız eğer, siz böyle onun dünyasına merkezi olun.
Sizin etrafınıza dönsün istiyor. Yani bunlar çok güzel şeyler. Hani bunları bana söyleten <laughs> bu enerji birçok ihtiyacı olan kişiye ulaşacaktır diye tahmin ediyorum. Beni dünyanın merkezine koyduğun için sana teşekkür ederim. Bugünün olumlama cümlesi olsun. Beni dünyanın merkezine koyduğun için sana teşekkür ederim. Sonra da seni seviyorum ekleyebilirsiniz. Çok sevgi dolu, çok böyle yumuş yumuş güzel bir açılımdı. Umuyorum ki en yüksek derecede uyumlanmışsınızdır. Uyumlandınız mı? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha çok videoma ulaşmak için kanalımın üyelik kısmına katılabilirsiniz. Orada ekstra olarak tarot öğrenme videolarım da vardır. Eğer siz de tarot bakmak istiyorsanız, belki bunu bir profesyonel şekilde de yapmak istiyorsanız güzel bir başlangıç olabilir oradaki eğitici videolar sizin için. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki açılımda görüşürüz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.